Çalın davulları çaydan aşağıya. Aman aman, mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağıya. Mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağıya. Suyumu da dökün boydan aşağıya. Aman aman, aman ölüm zalim ölüm, üç gün ar evvel. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre ver.
İsterse felek her türlü cefasını toplasın gelsin, biziz cefaları serecek yere. Ateş çevresinde uçuşan pervaneler gibiydiler. Uğradılar ceylanlar gibi yağlı kurşunlara. Sivaslı, Malatyalı anaların çocuklarıydılar. Onlar ki bütün Anadolu'ydular.
Her beş evden bir yiğit destanlaştı Çanakkale'de. Yüreklerden figan kopmuştu.
Geçip Çanakkale'den hesapları, İstanbul almak ister İngiliz cenapları. Sonra hasta adamın mirasını bölüşmekmiş hülyaları.
Boşalmış beş kütahyanın bütün denizleri. Çanakkale olmuş sanki geçit yeri. Karadağlısı, Fransızı, İngiliz'i. Kendi geldiği yetmiyormuş gibi. Yanında bir de Hintlisi, İrlandalısı.
Fakat bu hesapta aldanmalı hesapsızlar. Her hasta mutlaka ölmez. Türk'ü öldü sanmalı soysuzlar. Daha dün Türk Efendisi. Ne çabuk unutmada insan hafızası.
Asırlarca söylenirken dillerde bizim şarkımız, medeniyet bizimle doğdu. Hakka merdiven oldu ırkımız.
Son rütbemizdir şehadet. Ölümden yoktur korkumuz. Birlik olur ölümüz dirimiz. Çelikten bir orduya bedeldir ırkımız.
Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları. Enginlere sığmam, taşarım.
Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tahaşül ki ufuklar kapalı. Nerede? Gösterdiği vahşetle. Bu bir Avrupalı. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi. Mahşer mi? Hakikat mahşer. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada. Vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tayinat ezüldür bu rezil istila. Öteden saikalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el ayak. Boşanır sırtlara, vadilere, sağanak sağanak. Şüheda gövdesi, bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab! Ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer.